Merhaba Kanal üç izleyicileri. Özel Gündem programıyla karşınızdayız. Bugün yanımızda Afyon Kocatepe Üniversitesi Genç Kızılay Topluluğu Başkanı Murat Uysal var. Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle Kızılay nedir? Bundan bize biraz bahseder misiniz?
Tabii e, Kızılay'dan kısaca olabildiğince bahsedeyim. Çok büyük bir kurum. E, ülkemizin e, büyük bir markası, kurumu diyebiliriz. bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Kızılay ilk olarak e, Osmanlı Yaralı Askerlere Yardım Cemiyeti olarak kuruluyor. Bu alanda ilk. E, tabii zamanla faaliyet alanlarını genişleterek e, Hilal-i Ahmer adını alıyor. bin dokuz yüz otuz beş yılında Mustafa Kemal Atatürk tarafından Türk Kızılay adını alınıyor. Bugün de e, afetlere karşı proaktif şekilde müdahale eden, yardımlaşmayı sağlayan insanların zor günlerinde yanında olan bir yardımlaşma kurumudur.
Ee, peki Kızılay'ın faaliyet alanları nelerdir? Ee, bunları bize anlatabilir misiniz?
Kızılay'ın faaliyet alanları çok geniş. Özellikle ana misyonu savaşlarda Kızılay genellikle duyarız. İşte kan temininde duyarız. Sosyal hizmetlerde Kızılay'ın oldukça faaliyet alanları var. Hastaneleri var, toplum merkezleri var, yaşlı bakım evleri var, aşevleri var. Gençlik hizmetleri var bizler gibi. Çokça geniş faaliyet alanları var. Şu anki mevcut Kızılay yönetimde bu alanlarda ilgili çalışmalarını devam ettiriyorlar. Aktif şekilde de faaliyet alanlarını arttırmaya da çalışıyorlar.
Ee, şimdi siz Genç Kızılay'ın topluluk başkanısınız. Genç Kızılay nedir peki?
Genç Kızılay adı üstünde e, Türk Kızılay'ın gönüllü, gönüllüleşme misyonunu gençler üzerinden yürütmeye e, çalışılan bir program. E, gençlerin zarar görülebilirliğini azaltmak adına onlara yardımlaşmayı yaşatmak, hani e, içindeki bu yardımlaşma, paylaşma duygusunu aktarmak, aynı zamanda Türk Kızılay'ın faaliyetlerini yaygınlaştırmak ve sürekliliğini kazandırmak adına genç Kızılaycılar kazanmak üzere çıkarılmış bir programdır.
Ee, peki Kızılay'ın faaliyet alanları nelerdir? Ee, bunları bize anlatabilir misiniz?
Biz Afyon Kocatepe Üniversitesi Genç Kızılay Topluluğu olarak gönüllülerimizle tabii ki Kızılay'ın faaliyet alanları ile ilgili, genelde sosyal hizmet alanları ile ilgili faaliyet yapmaya çalışıyoruz. Nedir mesela geçmiş zamanda yirmi dokuz Ekim olması nedeniyle bir kan bağışı kampanyası düzenlemiştik. Orada gönüllülerimiz aktif şekilde sahada kan bağışı için çalıştılar. Bunların yanı sıra okulları ziyaret ediyoruz, köy okullarını. Kırtasiye yardımlarını yapıyoruz. Okulların ihtiyaçları varsa onları karşılıyoruz.
E, huzur evlerini ziyaret ediyoruz. Oradaki büyüklerimizin unutulmadığını hatırlatmaya çalışıyoruz. Otizm okullarına gidiyoruz. Otizm farkındalığı kazandırmaya çalışıyoruz. Ee, özel günler, farkındalık oluşturulabilecek günlerde sahalarda olmaya çalışıyoruz. Yardımlaşma duygusunu biz tekrar kazandırmak istiyoruz. Biz gençler olarak, Türk Kızılay gönüllüleri olarak hani söylenmeyi değil, harekete geçmeyi misyon aldık, görev aldık. Ee, olabildiğince toplumsal direnci arttırmaya çalışıyoruz arkadaşlarımızla beraber. E, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. E, İnşallah da yapıyoruzdur tabii. E, genel olarak kampüste arkadaşlarımız ya sahalara ulaşmayı istiyorlar. Hani birebir iletişime geçmek istiyorlar. İşte e, biliyorsunuz Kızılay'ın erzak kutuları var, kolileri var, e, etleri var. Bunları biz gönüllü arkadaşlarımızla ailelere birer birer hani direkt temasa geçiriyoruz ki e, gönüllü arkadaşlarımız hani görsünler ailelerin bu hallerini, içlerindeki o duygular, bazı duygular çıkması gerekiyor. Bunlara önem veriyoruz. Çocukların gülümsemesi önemli. Özellikle e, bu konuda çalışma yapmaya çalışıyoruz. Okullara genelde çok çok gitmeye çalışıyoruz. Malum Kızılay Haftası, Kızılay haftamızdı. E, biz de bolca okullara gittik. Anaokullara, ilkokullara gittik. E, onlarla beraber vakit geçirdik. Materyal yaptık, boyama yaptık. Güzel vakit geçirmeye çalıştık. Onlara Kızılay'ı tanıttık. E, İnşallah onlar da ileride bizim yerimizi alacaklar zaten.
yirmi dokuz Ekim için kan bağışından bahsettiniz, hedef dediniz. Hedef kaçtı? Ulaşabildiniz mi hedefe?
Ya bizim için çok özeldi. Özellikle biliyorsunuz bir harekat vardı. Harekatın olmasıyla farklı bir boyuta taşındı. Bu hani orada bizler için kendini feda eden, hiçe sayan hani nice kahramanlar var. Hani biz de elimizden geleni yapmaya çalıştık. Onlar için hani kan isteniyorsa hani arkadaşlarımız çok ilgililerdi bu konuda zaten. Yaklaşık otuz gün boyunca program düzenlendi burada fakültelerimizde kan hizmetleri müdürlüğü'yle beraber. Ee, hocalarımız, üniversitemiz bu konuda zaten gerekli desteği vermişti bize. Gönüllerimizle beraber başarılı bir kampanyayı hedefine ulaştırdık. Ee, bir projemiz daha var bu kan bağışıyla ilgili. Biliyorsunuz kan bağışında üç kişiye can, doğaya bir fidan oluyoruz. Ee, fidan kısmını da biz projelendirmeye çalışıyoruz. Şu an devamı da gelecek bu projenin. bin dokuz yüz yirmi üç ünite demiştik. E, hedef bin dokuz yüz yirmi üç ünite kan, bin dokuz yüz yirmi üç fidan. E, bu projenin aynı zamanda e, ortak bir e, fikir öncüsü vardı, Eldar Safarov. Ona da buradan teşekkürlerimi iletirim farkındalığı için, e, hareketi için.
Ee, toplulukta kaç tane üye var peki?
Ya zaten bizim için herkes Kızılay gönüllüsüdür. Ee, ama bizim e, kayıtlı üyemiz şu an altı yüz on iki e, kendi sistemimizde. Arkadaşlarımız çok ilgililer. Ee, biz olabildiğince onları sahaya sürmeye, bir şeyleri göstermeye çalışıyoruz. Bol bol etkinlik yapmaya çalışıyoruz onlar için. Onlar da sağ olsunlar yaptığımız etkinliklerde bizi utandırmıyorlar. Geliyorlar, gidiyorlar. Ee, çağrıldığı zaman gerekli şeyi yapıyorlar. Bazen fedakarlık yapmaları gerekiyor. İşte e, kendimiz bir şeyler yapmamız gerekiyor. Arkadaşlarımız bu konuda çok ilgililer. Tabii ki Kızılay olunca ayrı bir boyut oluyor. E, ayrı bir güven oluyor. Yani hilali gördükleri zaman bize değil tabii ki Kızılay'a e, teslim oluyorlar. Yani üye sayımız da gayet iyiyiz. Aktif üyemiz de çok fazla. İnşallah sayımızı da arttırmaya devam edeceğiz.
Sizin üniversite topluluğu olarak başka herhangi bir toplulukla işbirliği halinde olduğunuz bir proje var mıydı?
Yani şimdi biz toplumsal direnci arttırmaya yönelik faaliyetler yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda e, biliyorsunuz Türkiye'de sadece Kızılay yok. Çeşitli dernekler de bu amaca hizmet ediyorlar. Biz e, kapımız açık. Bazen biz gidiyoruz onlara, onlar bize geliyor. Bu konuda hani beraber çalışma yapmak, gücümüzü birleştirmek tabii ki bizim için farklı olur. Biz işbirliğine her zaman açığız. Gerek üniversitemiz olsun, gerek Afyonkarahisar, Türkiye için yani toplumsal direnci arttırmaya, birbirimize karşı hislerimizi arttırmaya devam ederiz. Yani işbirliğine açığız. Beraber çalışıyoruz gerekli arkadaşlarımızla.
Ee, peki bize kan bağışının önemini anlatabilir misiniz? Neden kan vermeliyiz?
Kızılay genelde zaten kan bağışıyla bilinir, kan toplama araçlarıyla. Ee, kan stoğu çok önemli aslında. Hani e, anında ihtiyaç oluyor. Hani şu an çok çok görüyorsunuzdur. Telefonlarımıza mesaj gelir. Acil kan ihtiyacı var, hastanemize gelin. E, işte hani ani durumlarda bizim de başımıza geliyor. Yani bu Kızılay'ın aslında ana misyonlarından birisi, Sağlık Bakanlığı ile beraber yürütülen. E, biliyorsunuz bir ünite kan verdiğimiz, on beş dakika içerisinde verdiğimiz o bir ünite kan üç kişiye can oluyor öncelikle. Yani bir can, üç kişiye can bağışlıyorsunuz. Onların zor zamanlarında yakında oluyorsunuz. Burada zaten vicdanen bir rahatlıyorsunuz. Hani on beş dakika içinde yaptığınız o minik iyilik, hani belki ufak bir acısı da olabilir ama hani öyle bir yere gidiyor ki hani o mesaj geliyor mesela kan bağışından sonra bağışınız hedefine ulaşmıştır, teşekkür ederiz diye. O mesaj geldiği zaman hani gönlünüz öyle bir rahatlıyor ki hani istediğinizi yapmışsınız gibi. Ayrıca can değil, doğaya da bir fidan armağan ediyoruz biz. Biliyorsunuz maalesef orman yangınları da artıyor. Bu konuda Kızılay kan bağışına çokça önem veriyor ve arttırmaya yönelik de faaliyetleri devam ediyor. Farkındalık çalışmaları da düzenleniyor. Projeler yazılıyor. Genel merkez tarafından yürütülen çok güzel projeler var. İnşallah yakın zamanda da bunlar sahada gösterilecek.
Şimdi kan bağışı dedik, e, belli başlı şartlar söyledik. Peki kan bağışı için şartlar nelerdir? Bunları bize biraz açıklayabilir misiniz?
Yani öncelikle bir kişinin kendini iyi hissetmesi lazım kan verebilmesi için. Yani ana şartlarından bazıları kan değeri. Hani kendini riske atmayacak şeyler olacak. Hani kan bağışlayacak ama kendi sağlığından olmayacak. Kendinden can verecek ama kendisinden olmayacak. İşte kilo sınırımız var. Bazı e, ameliyat olduğu zaman bir yıl süre veya e, çeşitli ilaçlar kullanıldığı zaman tabii ki e, o kan sahasına geldikleri zaman standa biz çeşitli e, testler alıyoruz. Kan değeri olsun, doktor testinden geçiyor. Ondan sonra kan verebiliyor. E, orada daha detaylı da alıyorlar. Hani başlıca kilo, genelde bazı bağışçılarımız kilo tutmadığı için ve kan değeri tutmadığı için risk olacağı için vermemeleri daha uygun görülüyor.
Peki e, kaç ayda bir kan verebiliyoruz? Yani bunun belli bir sınırı var mı?
Erkek bağışçılarımız üç ayda bir verebiliyor. Kadın bağışçılarımız da yılda, pardon, dört ayda bir verebiliyorlar. Yılda üç defa.
Bunun nedeni nedir?
Yani tabii kendi içimizden dört yüz elli milim bir ünite kan veriyoruz. Bunun yeniden üretilmesi gerekiyor. Vücudun bırakılan, bağışlanan kanın yeniden üretmesi bu sürede hani kan değerinin de yükselmesi üç ayda erkeklerde tamamlanıyor. Bayanlarda ise dört ayda. Yani riske atmayacak şekilde olduğu için erkekler yılda dört defa, bayanlar üç defa verebiliyor.
Peki bir de e, ameliyat durumundan bahsettik ama ameliyat ne gibi etkiliyor kan vermeyi?
E, tabii e, bazı ameliyatlar ciddi ameliyatlar olabiliyor. Burada e, hani ciddi operasyonlarda hani zaten bazen kan desteği de alıyorlar. E, orada kullanılan ilaçlar, cerrahi müdahaleler e, anlık bir kan verme dört yüz elli milimde tansiyonu düşebiliyor ve bu birçok şeyi tetikleyebiliyor. Hani e, yeni ameliyat olmuş birisinin, bir yıl dolmamış birisinin kan vermesi de kendi sağlığı açısından riske risk olacağı için e, doğru olmaz hani. O yönden sıkıntı olabilir. Yani iyilik yapacağız derken kendimize kötülük yapmamamız için belirli şartlarımız var.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz değerli vakitlerinizi bizlere ayırdığınız için.
Bugün yanımızda Afyon Kocatepe Üniversitesi Genç Kızılay Topluluğu Başkanı Murat Uysal vardı. Başka programda başka bir konukla görüşmek dileğiyle. Esen kalın.